Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. Dark Player'dı adımız, değiştirdik. It's Crazy Rock oldu. Rock nasıl okunduğunu ben de tam söyleyemiyorum. Hani adımız öyle bir şey oldu. İnşallah videolarımız daha, yani cumartesiden cumartesiye ya da arada iki video da atabilirim, bilmiyorum. İnşallah seri gelir. İşte bu konunun, yani bu videonun konusu şey olacak arkadaşlar. SkyWars neden, ay SkyWars diyorum, kanalın adını neden değiştirdik? Arkadaşlar, Dark Player adında çok fazla kişi vardı. Ben de o yüzden kanalın ismini değiştirmek istedim. Şu adamı düşürsek, hadi be, tüh, olmadı. Neyse, bu arada kasıyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çok pardon. Şöyle ortaya gidelim. Atlayalım da. Abi ben şuradan bir ayarlardan video ayarları, şunu bir düşüreyim ya, 3'e düşüreyim. Şunu da şöyle 50'ye düşürelim. Çok kasıyor çünkü. Şuradan aşağı inelim. Çok fazla kasıyorsa da özür dilerim arkadaşlar. Sesim az geliyorsa da onun için de özür dilerim. Şunu al abi, şunu da al. Tamam, şuradan bir karnımızı doyuralım. Evet abi, geliyor. Particle'da ez gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vurduk. Ron PP öldürdü onu. Neyse abi, şöyle suya tutunalım. Hayır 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 hayır. Olamaz ya. Neyse arkadaşlar, diğer parta geçelim. Kesmeyeceğim. Yani gereksiz bence kesmek. Hemen giriyor zaten. Ama bekleyiş süresinde kesebilirim tabi. Şöyle, bu arada Craft Rise oynadığım serverin adı gördüğünüz gibi. Beraber isterseniz girebilirsiniz, oynayabiliriz.
Böyle güzel bir şey arkadaşlar. Burada coinler falan işte, ben daha yeni başladım Skywars videosuna. Bir elde atarız. İnşallah diğer elde kazanırız. 27 26 öyle diye dursun. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Yani çok önemli benim için. Ben de gelişmek istiyorum. Zaten X Eroz muydu? X Eroz olması lazım. O da benim kardeş kanalım. Ona da abone olursanız sevinirim. Ona abone olanlar da benden de video izleyebilirler. Yakında kardeş kanalla da videolar gelecek tabii ki. Evet, burasıymış. Jungle. Gördüğünüz gibi adamlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Bir oda baskını oldu, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Böyle oda baskınları tabi herkes olabiliyor. Şöyle yapalım. Bunu da böyle alalım. Bunu da böyle koyalım. Şuradan da aşağı inelim öyle. Şuradaki sandığı da alalım. Blok çıkmadı farkındaysanız. Biz nasıl gideceğiz ben onu düşünüyorum. Şunu da şöyle değiştirelim. Ama gerçekten blok çıkmadı. Şaka mıdır nedir? Bu arada kasıyorsa da çok özür dilerim arkadaşlar. Ondan dolayı. Abi ben nasıl gideceğim? Karşı adaya falan yemek de yok. Ha, yemek varmış. Tamam da. Karşı adaya nasıl gideceğim ben? Mecbur odun kıracağız. Aldım. Şunu da kır. Tamam. Kasıyor evet arkadaşlar. Yani bu kasmadan dolayı çok özür dilerim. Sürekli söylüyorsam da yani beni affedin. Çünkü bayağı bir kasıyor bende şu anda. Yani o kasma sorununu düzelteceğim mutlaka. Evet abi. Böyle gidelim. Adam gördüm mü diye yok. Adam herhalde AFK, iyi işimize geldi. Atlayabilir miyim ki? Bir deneyeceğim. Ve Y. Evet abi, adamı yakacağım. İşkence çektireceğim onu.
Evet abi, yakarak öldürdük adamı, ne kadar cani. Şunları da şuraya leşmem o zaman ben alayım. Şunu şuraya alalım. Tamam, iyiyiz şu anda. Bir de yayımız olsaydı iyi olurdu. Bence bu adam sandıkları açmamıştır. Açmış. Onu da açmış. Şu aşağıdakini açmış mıdır? Adam falan gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Ben aşağı inelim arkadaşlar. Açmamış ama önemli bir şey de yok. Açmıştır belki de, bilmiyorum. Yani kanalın ismi değişti. İnşallah siz de beğenirseniz, abone olursanız iyi olur. Güzel bir oyun olacak gibi geliyor bana. Hadi abi. Evet. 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 Evet, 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 evet. Böyle, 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 böyle. Abi ya yine mi? Yetmedi ya. Vay, çok sinirlendim ya. Yetmiyor, yetmiyor, yetmeyip yetmeyip duruyor. Neyse. Mecbur kasacağız o zaman. Şu adam zaten ortaya yol yapmış. Onun yolundan gitmeyi düşünüyorum. Şöyle 6 tane yeter bence bize. Hop, düşmeyelim. Kasıyor diye düşebiliriz. Şöyle böyle böyle. Arkadaşlar tekrar kastığı için, kasıyorsa eğer özür dilerim. İnşallah videoda belli olmaz kastı. Yani belli oluyorsa da, çok da kasıyorsa lütfen arkadaşlar affedin. Ne de anam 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 anam. Bak tuzak bak. Bak ben bunu görmeseydim gitmiştim. Görmeseydim gitmiştim. Evet, şimdi adam bulmamız lazım. Adam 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 adam. Adam. Ah, adam. Hayır abi, kastığı için vuramıyorum ya. Ah, clean up. Yok, hayır hayır. Hayır abi, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Beni öldürme ya, beni öldürme. Ya hayır ya. Oo, olamaz ya.
Neyse 10 dakika olmuş zaten. Şöyle duralım burada. Adamlar kapışıyor mu? Yok, şu da seyirci. Evet ya, Frostblade iyi oynuyor. Ya iyi oynuyor ya da hack. Ama hack gibi gelmedi bana. Çünkü benim şeyimle bilgisayarımla kasıyordu. O yüzden hack gibi gelmedi bana. Adam bir de yapıl yemiş. Yani sıkıntı yok ama biraz oynayışı kötü gibi. Çünkü kendini yaktı. Niye yaktıysa. Neyse artık ya. Bitirelim burada. Abi şuradan bir çıkabilsem. Ha. Ha, şöyle. Buraya geçelim. Aa, burada da chest varmış. Chest'in üstünde bitirelim. Dur.